Devam ediyoruz. Ve başka bir konuyla devam ediyoruz efendim. İstif makinalarını konuşacağız. Konuğumuz Daima İstif Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte Sayın Müslüm Boynukısa. Müslüm Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İstif makinalarının değerlendirmesini alacağız. Şimdi sizler yerli üretimle ön plana çıktınız. Yeni bir üretiminiz var bu anlamda ama şöyle ona geçmeden, üretiminize, yatırımınıza geçmeden hemen önce istif makinalarından bahsedelim isterim. Hangi alanlarda kullanılıyor? Amacı nedir? Birazcık onun değerlendirmesini alalım. Buyurun.
Tabii şöyle aslında bizim üretim alanımız yurt dışında warehouse equipment olarak geçiyor. Şu anda Türkiye'de bizim ürünü kullanmayan neredeyse sektör bulunmuyor. Bu zamana kadar hep ithal edilen bir üründü. %95 Çin'den gelen bir üründü. Biz biraz bu ürünle ilgili bazı Ar-Ge'ler çalışmalar yaptık. Sektörde özellikle baktığınız zaman perakende sektörü, hızlı tüketim sektörü, lojistik sektörü çok sık kullandıkları ve hızlı tükettikleri bir ürün. Bu anlamda biraz güzel bir şey katmış olduk ülkemiz için. Heyecanlıyız biraz.
Şimdi yeni bir yatırım, yeni yerli yatırım aslında Türkiye'de ilk defa sizler faaliyete geçeceksiniz. Bu anlamda yatırımdan biraz bahsedebilir miyiz? Buradaki hedefler, amaçlar nedir? Ne kadarlık bir yatırım gerçekleşti?
Tabii şöyle Hande Hanım, şimdi bizim özellikle manuel transpalet, akülü transpalet bunlarla ilgili Türkiye'de yerli üretim maalesef yıllardır yapılmıyordu. Yapılmama sebeplerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de maliyet tabii ki. Buradaki özellikle Çin'in bu konuda dünya lideri olması Türkiye'de kimsenin bu sektöre girmemesine sebep oluyordu. Biz biraz elimizi taşın altına koyduk. Bununla ilgili bir çalışma başlattık ve %80 yerlilik oranına sahip manuel transpalet ürettik. Şu anda bizimle birlikte Türkiye'de yine transpalet için başlayan sektörler var. Ancak biz biraz erken davrandık. Bu anlamda çok mutluyuz. Gelişme aşamasında da yatırım anlamında da şu anda kapasitemiz 60 kişiyle başladık ama temel hedefimiz 600'ün üzerinde çalışan olması. Bununla ilgili de İlk fabrikamızı İstanbul'da kurduk. Şimdi Sakarya bölgesine bir yatırım amaçlıyoruz. Orasıyla ilgili çalışmalarımız var. Tabii Çin'le baş etmek, Çin'le rekabet etmek çok zor. Özellikle %95 pazar payına sahip hakim bir ülkeden bahsediyoruz iç piyasa için. Biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Özellikle ürettiğimiz ürünün tasarımı, dizaynı tamamıyla yerli. Bu çok çok önemli bizim için. Biz Çin'i birebir kopyalamadık. Kendi mühendislerimizle birlikte özel bir tasarım geliştirdik. Şimdi aslında daha güzel Ar-Ge çalışmalarımız da var. Dünyada belki çok konusu geçmeyen hibrit transpalet üretimi için bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Bununla ilgili bakanlıklarla da görüşüyoruz. TÜBİTAK'la da görüşüyoruz. Daha nasıl ileriye gidebiliriz, nasıl geliştirebiliriz bununla ilgili diye. Biz hem mühendislerimiz, hem çalışanlarımız, hem biz yönetim olarak çok heyecanlıyız. Böyle bir ürün Türkiye'ye kazandırdığımız için, ülkemize kazandırdığımız için.
Peki şimdi Müslüm Bey, sizler az önce bahsettiniz konuşmanızda bu yatırımı gerçekleştiren ilk firmalardan bir tanesi izlediniz ki belli ki arkanızdan gelecek olan, gelen diğer başka firmalar var. Dolayısıyla Türkiye'de baktığımızda istif makineleri konusunda burada da bir rekabet ortamı oluşacak. Aynı zamanda da yine sektörün büyüyeceğini göreceğiz. Şimdi Çin'den bahsederken %95'lik bir paya sahip dediniz. Türkiye bunu nasıl kırabilir? Yani daha fazla buradan dünyadan pay alabilir mi? Ne dersiniz?
Tabii ki yani şöyle mesela bizim şu anda konteyner maliyetlerinin artması tüm dünyada pandemi dolayısıyla bizim için biraz avantaj oluşturdu. Biz hem Avrupa'daki üreticilerden hem Çin'deki üreticilerden çeşitli teklifler aldık. Onlarla şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Çünkü Türkiye biliyorsunuz önemli bir noktada. Hem Avrupa'ya hem Türkiye Cumhuriyetlere hem Afrika ülkelerine ürünün pazarlanması konusunda. Bu konteyner maliyetlerini düşürmek için bizimle görüşmek isteyen çok sayıda firma var. Bu da bizim için olumlu bir dönüş oldu. Hem ürünü daha iyi geliştirmek açısından hem de gelen talepler doğrultusunda. Çin'le özellikle biz şu anda ham maliyet, ham madde fiyatlarımız etkili oluyor. Yaklaşık biz bir yıldır ürün üzerinde çalışıyoruz. Bir yıl öncesiyle bugün arasında ham madde fiyatlarına baktığımızda neredeyse 2,5 katına çıkmış durumda. Ancak konteyner maliyetleri çok yüksek olduğu için yine biz Çin'le çok rahat rekabet edebilecek durumdayız. Bu anlamda da yine öne çıkıyoruz. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, hani bahsettiniz, Türkiye'de Bu sektörle ilgili diğer firmaların da yatırım yapması bizim için çok iyi olacaktır. Çünkü yeterli istihdam sağlamak, burada doğru ustayı, doğru mühendisi bulabilmek, doğru mühendisi yetiştirebilmek bizim için çok önemli olacaktır. Yedek parça tarafı, çünkü bizde yaklaşık 170'ten fazla parça bulunuyor ürünümüzde. Yani bir manuel transpalet diye bakıyoruz, basit bir ürün gibi bakıyoruz ama 170'ten fazla parça var ve birçok işlemden geçiyor. Birçok farklı cihazlardan, makinelerden geçmek zorunluluğu var. Yani bir egzantrik pres kullanıyorsunuz, lazer makinesi kullanıyorsunuz, 3 boyutlu büküm, sayamayacağımız bir otomobilin üretiminde neredeyse kullandığınız makinelerin hepsini bu basit transpalette kullanıyorsunuz. Böyle bir şeyimiz var. İşin zor tarafı var. Ama biz bu zorlukları geçtik ve ürünümüzü çok şükür çıkardık.
Peki Müslüm Bey, şimdi yerli üretim, üretim sonrasında elbette ihracatı da konuşalım. İhracat anlamındaki hedefleriniz nedir? Hangi pazarlara ilk olarak açılmayı planlıyorsunuz?
Özellikle Türkiye Cumhuriyetler şu anda hedefimizde. Özbekistan'la görüşüyoruz. Şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Biraz pandemi tabii olumsuz etkiliyor. Çünkü biz seyahat kısıtlamaları bizim bu tarz distribütörlük gelişmelerini, fuarların ertelenmesi, iptal olması tabii ki bu süreci olumsuz etkiliyor. Avrupa'yı da tabii ki düşünüyoruz. Zaten ürettiğimiz üründe şu anda hem CE sertifikamız hem diğer ISO 9001, 14001 ve 45001 sertifikalarımızı tamamladık. Özellikle CE'yi İsviçre firmasından aldık ki Avrupa'da ürünümüzü daha rahat satabilelim, daha kalitemizi yüksekte tutalım diye. Avrupa markalarıyla, özellikle Alman markalarıyla çok rahat rekabet edebilecek ürünü ürettik. Dolayısıyla düşünün, Türkiye'de yılda 200 bin adet kullanılan bir üründen bahsediyoruz. Sadece Türkiye'de. Avrupa'daki potansiyeli çok daha yukarıda. Dolayısıyla hem ihracat anlamında hem böyle bir ürünün Türkiye'de üretilmesi bizim gerçekten gururlandığımız, çok böyle mutlu olduğumuz, sevindiğimiz bir durum.
Peki artı yatırımlar gelecek mi? Şimdi önümüzdeki süreçte bir yatırımdan bahsettiniz. Buna dahil olacak başka çalışmalarınız, farklı çalışmalarınız olacak mı önümüzdeki süreç için?
Evet. Şu anda ilk hedef olarak 30 milyon TL'lik bir yatırım ayırdık. Burada bahsetmiş olduğum hibrit transpalet üzerine Ar-Ge çalışmamız gerçekleşecek. Burada hem kapalı alanıyla, şu anda 20 bin metrekare kapalı alan bir yer kurulum aşamasındayız. Bu yatırımlar tabii ki sadece Türkiye ile kalmayacağını düşünüyoruz. Biz Türkiye dışında da fabrikalar kurma planımız var. Şu anda Avusturya'da bir fabrika kurma düşüncemiz var. Bu ürünün Avrupa'da daha kolay satılabilmesi için Türk ürünümüzün, bizim kendi ürünümüzün Avrupa'da çok rahat satılabilmesi için çeşitli çalışmalarımız da var. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Biz tasarım olarak baktığınızda biz şunu istiyoruz. Evet, bu Türk tasarımı, bu Türk ürünü kalitesiyle, görseliyle baktığınız zaman bu ürün Türk ürünü dedirtmek istiyoruz. Dolayısıyla Avrupa'da fabrika kurduğumuzda da tıpkı diğer büyük Türk firmaları gibi biz de Avrupa'da önemli bir yere sahip olmak istiyoruz.